Ben evdeydim. O depremi çocuklarımla birbirimize sarılarak yaşadık. Böyle kenetlendik. Tevekkel dedik. Allah'tan evimiz sağlam çıktı.
Yani çok büyük bir tehlike atlattık. Allah Allah korudu yani. Oturduğumuz yer çok büyük bir risk vardı. Ama Allah bize yardım etti yani. Bütün her şeyimiz kırıldı. Bize bir şey olmadı, Allah şükürler olsun.
Türkiye'nin en büyük felaketlerinden biriydi doksan dokuz depremi. Yaklaşık on sekiz bin insan hayatını kaybetti, kırk dokuz bin insan yaralandı ve binlerce insan o depremde kayboldu. Avcılar ise doksan dokuz depreminde en çok etkilenen noktalardan biri oldu. Binlerce kişi o depreme hazırlıksız yakalandı ve hayatını kaybetti. Hatta şimdilerde ise o insanların hatıralarını yaşatabilmek için ve özellikle de depremi unutmamak için bir anıt dikildi tam Avcılar'ın ortasına. Avcılar'dayız. İnsanlara depreme hazırlıklı mısınız diye sorduk. Yeterli önlemler alınıyor mu ya da o günden bugüne hala deprem korkusu yaşıyor musunuz?
Hazır mı İstanbul depreme? Kesinlikle hayır.
Tam bir önlem alınmadı gibi geliyor bana yani.
Deprem bitti, her şey bitti. Hiçbir gelişme yok, bir hazırlık yok. seksen dokuzdan beri burada oturan bir insanım.
Hiçbir şekilde önlem alınmıyor. İnsanlar öldükten sonra çok geç olacak. Herkes bunun farkına varsın bence. Yani bilmiyorum, inşallah önlem alırlar.
Kendi bakın kendi evlerimizde deprem e, önleri, öne, önlemlerimizi alamıyoruz bir kere. Biliyorsunuz buzdolaplarının bağlanması, eşyaların bağlanması, e, e, deprem çantalarının hazırlanması. Bunları bir kere kendimiz yapmıyoruz. Ondan sonra idareden çok şey bekliyoruz. Gerçi idare de bu konuda sınıfta kalmış durumda, hiçbir şey yapmıyorlar.
Yani halk nereye toplanacak? Avcılar'da nereye toplanacak? Bir yerimiz vardı şurada. Futbol sahasıydı. Orayı ispak yaptılar. Orada da bir şey yok.
Toplanma yerini mi?
E, tabii toplanma yeriydi orası. Top sahasıydı bildiğimiz kadarıyla. Sonradan Büyükşehir orayı şey yaptı. E, otopark yaptılar.
Toplanma alanlarının şu an bir milyon kapasitesi var. Bundan dört beş yıl değil de on on beş yıl önce bu üç buçuk milyon mu dört milyon mu neymiş? Geriye kalan üç milyonluk alana ne oldu şimdi? Şehir büyüyorken bunu bir sormak gerekiyor.
Toplanma yerlerimiz çok küçük. Bunların aslında daha da büyük olması lazım. Yeterli değil. Yani halk çok zarar görecek. Ama hiç kimse bunun farkında değil.
Deprem olduğu zaman her mesela apartmandaki bir dairenin toplanma yeri varmış. Varmış. Ben çünkü niye bunu muhtarlıktan öğrenemedim çünkü muhtarlıkta bunların belgesi var ama bizim haberimiz yok. Deprem olunca biz öyle öğreneceğiz herhalde. Yani garip bir şey yani. Türkiye'de garip işiyor bu sistem birazcık da herhalde.
Ağaç yok, anlatabiliyor muyum? Yani deprem gerçekten kaçınılmaz çünkü doğa yok. Her yer beton yığını, her yer böyle bina, apartman, oksijen yok.
Bazı yerlerde denizler artık doldurulmaya başlandı. Bu kumla falan dolduruyorlar. Üstlerine bina yapıyorlar. Ve kendim araştırdığım kadarıyla da bunların e, depreme karşı bir dayanıklılığı pek yok. Yani depremde ilk, de, ilk yıkılacak bölgelerden biri olarak biliyorum.
Biraz önce bile yine düşündüm. Ay Allah korusun her an deprem olsa hepsi üstümüze gelebilir diyerek.
Öyle düşündüm. Devamlı düşünüyorum yani, o korku var.
Şu an yaşadığım yerde tabii biraz daha dayanıklı yapılıyor. Siteler daha yüksek olduğu için vesaire ama hani eski yerleşim yerlerinde pek böyle bir çalışma olduğunu görmedim açıkçası. Malzemeden kısıyorlar, ne bileyim demirden kısıyorlar, kalitesiz malzeme kullanıyorlar ve kentsel dönüşüm yaptıklarını söylüyorlar. E bu da tabii e, zararlı ve halkın, hani halkın da bundan haberi olmadığı için halk da kendini bilinçli sanıyor. Yani kentsel dönüşüme girdik ve biz sağlıklı bir binada oturuyoruz sanıyorlar.
Şu anda her an olabilecek bir durumda, yani onu hissediyoruz. Sene devriyesi geldi, yirminci senesi. Her an hissediyoruz yani.
Şu an sıkıntı yaşıyoruz zaten yani. Onun sıkıntısı var. İnşallah olmaz diyoruz ama hayırlısı.
Ben endişeleniyorum açıkçası. Yani çünkü her yüz elli yılda bir İstanbul merkezli, İstanbul merkezli altı buçuk üzeri deprem, her iki yüz elli yılda bir de yedi buçuk üzeri deprem oluyor İstanbul merkezli. En son altı buçuk üzeri deprem de bin sekiz yüz altmış altı, en son yedi buçuk üzeri deprem de bin yedi yüz altmış altı yılında olmuş. Yani iki bin on altı yılında en az yedi buçuk üzeri bir deprem var. Yani altı buçuk üzeri bir deprem olması gerekiyor. Coğrafyaya göre de artı eksi on on beş yıl var. Yani ve belediyeler bu konuda çok hazırlıklı değil yani.